Dostlar, yeni bir videodan, yeni bir günden merhabalar. Bugün neredeyiz? Hemen şöyle sizi bekletmeden bilgilendirelim. Bugün Siirt ilinin Baykan ilçesinin Veysel Karani beldesindeyiz. Buranın özelliği nedir diye merak edeceksiniz. İsminden de anlaşıldığı üzere Veysel Karani'nin rivayet odur ki türbesi burada. Fakat şimdi anlatacağım, bu konuda ilginç bir olay var, tarihi geçmişi olan. Onu anlatarak şöyle türbe ziyaretimize başlayalım. Görüntüler eşliğinde de muhabbet edelim inşallah. Dostlar, öncelikle baştan şunu ifade edeyim. Rivayet odur ki diye başlayan bir süreç bu. Veysel Karani'nin hayat hikayesini bilenler biliyor, bilmeyenler de en kısa zamanda okumasını, öğrenmesini ısrarla tavsiye ve rica ediyorum. Efendim, Veysel Karani bu süreçlerin bitiminde Hazreti Ali döneminde Sıffin Savaşı'na katılması için Medine'ye çağrılır. O da kabul eder ve bu savaşta yaralanır. Fırat Nehri kenarında şehit olur. Fakat şehit bir tane, talep üç tanedir. Üç beldeden de insanlar Hazreti Veysel Karani'nin naaşını talep ederler. Hazreti Ali Efendimiz der ki kendisi Yemenli olduğu için Yemenlere verelim. Fakat diğer iki kabile itiraz eder. Bunun üzerine Hazreti Ali kura çekilmesini talep eder. Fakat yine kabul etmezler. Bunun üzerine Hazreti Ali der ki tamam, naaş benim emanetimdedir. Yarın halledelim der. Fakat işte Veysel Karani o güzel hikmetlerinden birini daha gösterir. Sabahleyin her üç tabutta birden görünür ve her üç tarafta kendisine verildiğini zannederek götürürler. Cenazelerini defnederler. Onun için bir tanesi Yemen'de, bir tanesi Şam'da, bir tanesi de Bitlis'te olmak üzere üç yerde rivayet edilen kabir bulunmaktadır. Şimdi biz de onlardan şimdi Veysel Karani beldesinde bulunan kabrini ziyaret edeceğiz, türbesini ziyaret edeceğiz beraber. Haydi bakalım gidelim, görelim. Bu arada sesten de anlaşılacağı üzere yan tarafa güzel bir külliye yapılıyor. Onu da şöyle göstereyim. İnşallah yine siz geldiğinizde tamamlanmış olur. Erkek tarafından girelim.
Burası türbesiyle, külliyesiyle ve etrafındaki işlerleri, efendim işte çeşitli etkinlikleriyle donanımlı bir yer olma yolunda ki olması çok iyi olur. Böyle yerleri kazanalım, kaybetmeyelim. Daha doğrusu daha çok değerlendirip daha iyi hizmetler eşliğinde insanların taleplerini bu yönde değerlendirelim. Şimdi karşıda da ağırlıklı olarak bu türden eşyaların satıldığı, özellikle şeker, eşarp, yöresel kıyafetler, tesbih.
Nedir peki ya?
Dostlar burada sabahın erken saatlerinden başlıyor, gece 11-12'lere kadar iş yerleri açık. Efendim ziyaretçi yoğunluğu var. Burası hiç boş kalmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak gördün mü?
Ya Allah.
Bak gördün mü? Fren tutmadı inan ki. İnan ki fren tutmadı bir an.
Ya tam dönelim ya.
Oo, bizim araba buraya ne iner ne geri çıkar. Karadeniz'de bile yok, şuraya bak. Cami nerede, evler nerede? Ayngebire şelale diyor. Şelaleye mi gitsek ki? Piknik yeri, aile çay bahçesi. Herhalde burası daha başka yer yok. Bundan sonra köyler başlıyor. Bizim araba buraya ne iner ne çıkar.
Tamam, şurada bir yerde duralım ya.
Uçuruma baksan aklın çıkar şu anda.
Okulun bahçesinde koysak elimizde götüreceğiz mecbur. Neredeyiz? Kozluk'ta Ayngebire diye bir piknik alanındayız. Çok hoş. Böyle bir akarsu var. Üzerinde böyle sedir dedikleri oturma grupları var. Efendim. İleride bu işletmenin devamı var. Bu arada bir ilkokul var. Şöyle kısaca bu alanı bir gezelim, sonra beraber yürürüz. Burada yol boyu böyle bu dere etrafında aile işletmeleri şeklinde 5-6 tane bu türden mesire yeri var. Bir de şöyle geldik. İlk geleniz yine. Onun avantajını kullandık bir derece. Buraya park edebildik. Hoş bir yer. Bir yerden sonra işte içeri girdiğin zaman ağaçlardan gökyüzü görünmüyor. Bu arada kalabalık bir aile geldi. Onlar da komşumuz oldu. Az ses oldu ama olsun, birine razı olacağız artık. Efendim biz de bir sedire oturduk. Çaydanlığımızı mangal ateşine simsiyah yaptık. Nihal Hanım şimdi onu güzel bir dere suyuyla, kumuyla sürtecek. Evet, akşama doğru kalan son çocuklar öğlene doğru biraz yoğundu, gittiler. Burada böyle bir manzara var. Efendim akşam çayının muhabbeti de değişik oluyor. Evet, bu normal karayolu köprüsü. Üzerinden devam eden yol karşı köye devam ediyor. Orada yukarıda bayağı kalabalık bir köy varmış. Hane halkı varmış bayağı. Yine yukarıda da çekmeye çalışırız. Küçük bir tesis var. Yani daha doğrusu şöyle. İçecek ağırlıklı, ufak tefek kuru yemiş vesaire. Veysel Karani'den Kozluğa giderken.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Borual dinleme tesislerinde durduk.
Evet.
Bir değerli kardeşimiz bizi çay.
Kozla 11 kilometre kalmış.
Az kalmış, evet.
Evet.
Bizi
Burayla Veysel Karani de 11 kilometredir.
ya ortadayız.
He, buranın Kozluk'ta 11 kilometredir. Hoş geldiniz.
Tamam. Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Şöyle biz giderken dikkatimizi çekti bu tuz havuzları.
Evet. Hı hı.
Dedik nasipse buradan dönersek bir soralım.
Siz giderken de sizi gördüm. Biraz yavaşladınız.
Ha? Ha?
Dikkatimi çekti.
Bak demek ki bak takip ediliyoruz.
Evet, aynen.
<laughs> İsim ne?
İsim Azat Boral.
Azat maşallah.
Evet.
Benim de Osman Hanım. Konya'dan çıktık.
Memnun oldum, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Bu bölgeyi hiç gezmediydik Azat kardeş.
Hı hı.
Şöyle bir yol boyu gittik.
Konyalısınız.
Konya.
Evet.
Ondan sonra Van'dan döndük kıyıdan. Şimdi geri gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Buradan Diyarbakır'a gideceğiz. Şimdi abi bu tuzun hikayesini kim anlatacak?
Şimdi abi bu
Sen anlat, ben çekeyim sonra orayı.
tamam olur. Bu tuz kaya tuzudur. Doğal yapılan bir tuzdur.
Ha. Evet.
Hiçbir katkı maddesi falan içinde yok.
Güzel.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde Bota.
Oo, maşallah. <laughs>
Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılan kuyular var.
Ha.
Evet. Bu bölge komple ta Siirt, Eroş, Şırnak'a kadar bu bölge kaya tuzu bölgesidir.
Hmm. Tuz. Aa.
Bu sefer su kaya tuzun üstünden gelince tuzlu su oluyor. O kuyuda birikiyor.
Hmm.
O kuyudan biz yazın çıkarıyoruz. Bak karşıda büyük çadırlar var. Ha burada da var.
Evet evet gördüm. Ha.
Tırın yukarısında da var.
Şu sizin karşıda da var. Şu şekilde.
Çadırdan havuz sistemi yapmışız.
Gördüm. Hatta ben giderken çalışıyordu bir arkadaş.
Oğlum önce misafir.
Bu havuzları devlet mi yapıyor?
Yo yo, şahısa geçmiş.
Yok.
Sağ ol delikanlı.
Bize ait.
Size ait.
He, kendimize ait. Şeker getir oğlum. Ondan sonra o su oradan dinleniyor. Orada dinledikten sonra hortumla küçük havuzlara koyuyoruz. Bir hafta içerisinde o küçük havuzlardaki gördüğünüz su yarısı tuzlu yarısı su olarak kalıyor.
Hmm. Buharlaşıyor.
Evet, aynen. Ondan sonra biz süpürgeyle güzelce karıştırıyoruz.
Hmm.
O tuzu suyun içinde yıkıyoruz.
Hmm.
Kar beyazı gibi tuz çıkıyor.
Evet evet evet. Görüntü çok güzel.
Doğal.
Aynen aynen aynen.
Aynen. Oluşu bu şekilde.
Evet, aynen öyle. Tahminlerim doğru çıktı da. İşte tuz böyle aşamalardan geçiyor. Soframıza gelinceye kadar bu kadar insanın emeği var. Onun için hani eskiden tuz kıymeti bilmek veya tuzla ilgili bir şey vardı. Aklıma gelmiyor şimdi. Hani kahve gibi.
Şimdi abi bizim bölgede şöyle diyorlar. Mesela tuz hayrını verirken tuz her şeyden daha hayırlıdır. Çünkü tuz bütün nimetlerin içine giriyor.
Ha?
Tuzun ekstra bir şeyi var.
O yüzden tuzun hayrı bütün gıdalardan daha fazladır.
Daha fazla, doğru söyle.
Evet. Çünkü bütün gıda birbirinin içine girmez, yemek olmaz ama hiçbir yemek tuzsuz olmaz.
Olmaz.
Bütün yemeğin içine girer tuz.
Bir de şey vardı. Her şey bozulur ama tuz bozulmaz.
Aynen öyle abi.
Tuz bozulursa
Şimdi tuz mesela bir keçi, bir koyun kes, derisini soy, sağlam bir şekilde bu tuzu suyun içine koy.
iş bitmiş demektir. <laughs>
Bir yıl kalsın hiçbir şey olmaz o.
Kalk, bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Aynen aynen.
Korur. Onu aynen o şekilde korur.
Tabii. Besler bir de.
Evet.
Besler. Evet dostlar, Azat kardeşe teşekkür ederim.
Başım üstüne hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Bunlar 5'er kilo mu?
Onlar 10 kilo abi.
10 kilo.
Evet.
Daha küçüğü var mı?
Yok.
Yok. Kullanabilir miyiz? Hadi bir tane alalım.
Bölüşürüz çocuklarla.
Hem böyle bir para karıştıralım, hareket olsun.
Başım üstüne.
<laughs>
Burada mı?
Şeyden alırız orada.
Değerli dostlar, bu videomuzda size çok sevdiğim bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Sonuç itibariyle mesajı çok hoş. En güzel gül. Evvel zaman içinde memleketi birinde bir hükümdarın çok güzel bir kızı varmış. Kız evlilik çağına gelmiş ama hiç kimseleri beğenmiyormuş. Kralların, vezirlerin, en zengin tüccarların oğullarını istemişler. Fakat bir türlü yanaşmıyormuş kızcağız. Ülkede fakir ama genç bir delikanlı da bu kızı istiyormuş. Fakat sonuç diğerlerininki gibi hüsran olmuş. Kız onu da reddetmiş. Reddedilen bu genç artık biraz iş icabı, biraz da gönlünü susturmak için uzak memleketlere gitmiş. Oralarda çalışmış, çabalamış, durumu düzelmiş ve bir gün kendi ülkesine, memleketine geri dönmüş. Fakat içindeki bu özlemi de bir türlü gideremediği için aramış, sormuş, soruşturmuş. En sonunda kızcağızın evini bulmuş. Tabi buradaki önemli olan içindeki merakı gidermek. Sonuç ne oldu diye meraklanıyormuş sürekli. Delikanlı gitmiş, tarif edilen yerde o kızın evinin önünde kimseye görünmeden bir yerde beklemeye başlamış. Az sonra evden o hanımın beyi çıkmış. Delikanlı bir de ne görsün? Gerçekten gözü eziyet eden bir yapısı var adamcağızın. Delikanlı adam gittikten sonra çekinerek de olsa kapıyı çalmış ve hiç kimseleri beğenmeyen bu kızcağızın bu adamla nasıl evlendiğini ve sonucunu merak etmiş ve bütün cesaretini toplayarak kıza sormuş. Durumu anlatmış. Kız da demiş ki gel, nedenini az sonra sana bizzat Yaşayarak anlatacağım demiş ve evin arka tarafındaki bahçeye götürmüş. Sorunun cevabını az sonra bulacaksın. Şimdi bu bahçeye gir ve bana en güzel gülü getir demiş. Fakat bir şartım var. Hiçbir gül için geriye dönmeyeceksin. Derken delikanlı bahçeye girmiş ve sağlı sollu o kadar güzel güller varmış ki birine niyetlenince diğerinin daha güzel olduğunu görüyormuş. Onu koparmaya tam istekliyken bir diğerini görüyormuş. Derken derken o muydu, bu muydu, şu daha güzel miydi derken bahçenin sonuna kadar gelmiş. Fakat o güzel güller hep geride kalmış. En son boynu bükük, kurumuş bir gül görmüş. Üzülmüş. Gecikmeden şunlardan birini koparsaydım demiş ama şartı da hatırlamış ve geri dönemeyeceğini bildiği için o kurumuş gülü alıp kızcağıza götürmüş ve vermiş. Kızcağız demiş ki, anladın mı şimdi demiş. İşte ben de zamanında o muydu, bu muydu, şu daha mı iyiydi, daha iyisi olur muydu diye beklerken beklerken en son kısmetime bu kaldı demiş. Değerli dostlar, nasip, takdiri ilahi, bizler sebebini işleyeceğiz. Fakat bu meyanda da mümkün olduğu kadar her şeyi vaktinde, hani eskiden derler demir tavında dövülür diye, süresi içerisinde doğru yönetmek lazım. Hani meyveleri hatırlayın, öncesinde yenmez, ham olur, acıdır. Sonrasında da yenmez. Artık içi geçmeye, çürümeye, bozulmaya başlar. Her şeyin bir dönemi vardır. Her şey döneminde güzeldir, döneminde tatlıdır, zevklidir. Öyleyse bir şeyleri çok zorlamadan, çok da arayış içine girmeden, mümkün olduğu kadar ve özellikle hayırlısını isteyerek doğru yönetmek lazım diyelim ve bugünkü hikayemizi de burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın, Allah'a emanet olun.